Küfürden, şirkten, isyandan Allah'ın mülkünde Allah'ı gazaba getiren, laneti paratoner gibi çeken pisliklerden temizleninceye kadar biz o dünyaya kırmızı kart göstermeye devam edeceğiz. Ey statlarda kırmızı kart göstermeyi becerenler, kendi topraklarımızda, şehit kanıyla sulanmış topraklarda Mehmetçik katillerine başsağlığı çadırı oluşturan, onlara geçmiş olsun diyenlere de kırmızı kart gösterin. Teröristlerin Mehmetçik katillerini siyasal alanda savunmak için kravatlı, meclisteki kravatlı teröristlere kırmızı kart gösterin. Kanayan yaramız, kazınan bir coğrafyamız, Bayır Bucak Türkmenlerine MİT tırları giderken onları durduran, onlara yataklık yapan, yardakçılık yapan insanlara ve medyada şakşakçılık yapan medya sürtüklerine kırmızı kart çıkartın. Sizin imanınızda kırmızı kart var. Sizin tevhidinizde kırmızı kart var. Siz la ilahe ile tüm ilahlara ve ilah gibi dayatılan adilere, tüm oluşumlara hayır dediniz. Çaktınız kırmızı kartı, İllallah dediniz. İllallah deyişiniz, Muhammedun Resulullah deyişiniz, gazanız, şehadetiniz, yeniden dirilişiniz mübarek olsun. El Fatiha.